Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi Roblox oynayacağız. Evet, Roblox buluyorum. Buldum arkadaşlar. Like, ya, like atmayı unutmayın. Yarın güzel bir video çekip atacağım size, sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, Roblox'a giriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi hadi başlayalım Roblox'a. Arkadaşlar, hangi oyunu oynamamı istiyorsunuz yarın? Ya, yani şimdi kırmızı ışık yeşil ışığı oynayacağız. Adını biliyorsunuz, yorumlara yazın. Arkadaşlar ben şimdi girdim hemen oyuna. Evet. Evet arkadaşlar, öldük.
Başlar başlamaz öldü.
Evet arkadaşlar. Ee, oyun yani şeydi, kötüymüş.
Aynen, bayağı kötüymüş.
Şimdi tren oyununa girelim bakalım nasılmış. Evet arkadaşlar. Yarın e, P U B G oynayalım sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar. Şimdi Evet arkadaşlar. elli ikide çalıştırdım treni. Hemen hemen yaklaşacağız. Yani arkadaşlar, bugün eğlenceli bir video olacak bu. Eminim ki. Evet arkadaşlar. Sizin adı neyse yorumla yazmayı unutmayın ve ben benim adım, grubun adı Kral Kerem Şahin olacak arkadaşlar. Şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. Arkamda birisi vardı. Şimdi gitti galiba. Evet gitti. Hemen hemen yakınımda arkadaşlar. Kulenin içinde olabilir. Evet şu an arkamda. Arkadaşlar ee, ta yukarılara gittik. altmış birde çalıştırdım treni. Evet arkadaşlar çok hızlı. Düşebilirsek. Yavaşlandı. Evet arkadaşlar. Hemen hemen arkamda olanlar da var arkadaşlar. En üstteki trene çıkmaya çalışacağız. Acaba nasıl olacak o tren? Arkadaşlar aşağı düştük. E sekizde çalıştırdığım için olabilir galiba. Hemen arabaya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi arabayla deneyeceğiz gitmeyi. Arabayı aldım arkadaşlar, gitmiyor. Yeni bir araba çıkardım. Gidiyor. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar hangi yoldan geldim? Bu yoldan galiba, evet. Bu yoldan geldim. Arkadaşlar öldüm ya. Ne kadar da kötü oyunmuş. Araba oyunları. kırk kırk altıda çalıştırdım ve gidiyorum arkadaşlar. Yani arabayı deneyecektik, unuttum onu. Evet arkadaşlar arabayı deneyeceğiz. İlk önce şu adamı korkutalım birazcık.
Yüreğime kaldı, kaldı, kaldı. Yine yenildim.
Arkadaşlar tamamdır. Adam geriye gidiyorlar. Hepsi bir geriye gitti ve adamım. Yani kötü oldu adam. Of arkadaşlar ya. Yeter artık, ben arabalarda kötüyüm galiba. Bir kere daha arabayı deneyeceğim. Yani arkadaşlar iyi video olduğunu çok iyi biliyorum. Arkadaşlar hiç hep kötü yapıyorum. Adamlar beni geçip duruyor. Evet arkadaşlar, o ses nereden geldi bilmiyorum ben de. Arkadaşlar gidiyorum hemen. Yakınımdalar. Hepsi bir. Arkadaşlar yani oyunların bazıları çok kötü olabilir. Şimdiden burada oyunu bitireyim ben. Hadi size bay bay.